Merhaba sevgili Tamindir ziyaretçileri. Bugünkü rehber videomuzda sizlere Skype programı üzerinde konuşma geçmişlerimizi nasıl silebileceğimizi göstermeye çalışacağım. Ee, konuşma geçmişlerini silmek için öncelikle görünüm menüsü altından yakın zamanda sekmesine, sekmesine tıklamamız gerekiyor. Çünkü bu bölüm altında Skype programının bizim daha önceden yaptığımız görüşmeleri ve e, mesajlaşmaları kaydettiği bölüm. Ee, Skype bu bölüm altında daha önce yaptığımız görüşmeleri arşivleyerek istersek bunlara e, her zaman için ulaşmamıza olanak sağlıyor. E, aslında bu güzel bir özellik. Biriyle daha önce yaptığımız bir görüşmeyi veya konuşmaya e, ulaşmak istediğimiz zaman kolaylıkla ulaşma şansına sahip oluyoruz böylelikle. E, ama gelin görün ki işin bir de diğer bir kısmı var. E, siz bilgisayarınızın başında değilken e, o an Skype hesabınız açıksa bilgisayarınızın başına gelen herhangi biri size ait olan özel mesajlaşmaları, konuşmaları e, görebilir ve dinleyebilir. Ya, tabii böyle bir duruma e, sebebiyet vermemek için en iyisi Skype hesabımızdaki e, mesajlaşma geçmişini düzenli olarak temizlemektir. E, peki bu işlemi nasıl yapıyoruz? Bu işlemi yapabilmek için öncelikle araçlar menüsü altından seçeneklere gidiyoruz. Seçenekler menüsü altında gizlilik ayarlarını seçeceğiz. Gördüğünüz üzere şu bölümde geçmiş kaydı diye bir yer var. Burada geçmişi sil dediğimiz zaman bizim için kayıtlı tutulan geçmiş bilgilerinin tamamını silmek gibi bir şansa sahibiz. Bunun dışında e, tutma seçeneğini seçersek geçmişe ait e, herhangi bir kayıt tutulmuyor. iki hafta seçersek iki haftalık kayıtlardan daha fazlası tutulmuyor. iki hafta sonunda tekrar kayıtları sıfırlayacak. Bir aydan sonra, üç aydan sonra gibi farklı seçenekler var. Bu şekilde Skype geçmişimizi silebiliyoruz veya hiçbir şekilde e, geçmiş kaydı tutturmama şansına sahip olabiliyoruz. E, gerekli ayarları yaptıktan sonra kaydet butonuyla çıkabilirsiniz. Bunun dışında farklı bir konudan bahsetmiştik. E, Skype üzerinde konuştuğumuz arkadaşlarımızı gizleme. Ben şu an bu konuşmanın görüntülenmesini istemiyorsam eğer tek yapmam gereken şey sağ klik tıklayarak görüşmeyi gizle demek. Görüşmeyi gizle dediğim zaman orada görüştüğüm son kişi görüşmeler arasından kaldırılmış oldu. Böylelikle bilgisayarınızın başına oturan herhangi bir o kişiyle görüştüğünüzü göremeyecek. Ha tabii şöyle de bir durum söz konusu. Bu gizlediğimiz sekmeleri tekrar açmak da bizim elimizde. Gizlediğimiz sekmeleri tekrar açmak içinse yine görünüm menüsü altından gizli görüşmeleri göster dememiz yeterli. Gizli görüşmeleri göster dediğimiz zaman da gördüğünüz üzere tekrar gizlediğimiz e, Yiğit Ekim Demir arkadaşımıza ait bağlantı geri gelmiş oldu. Bugünkü rehber videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki rehber videolarımızda görüşmek dileğiyle.